Selamlar dostlar, TFT Royale'in yeni bir videosun bölümüne daha hoş geldiniz. Telefon şarjı taktım, tamam. Bugün şimdi olursa eğer, tabii kazanırsak 1000 videoya çıkma, 1000 kupaya çıkma videosu çekmek istedim. Geçen bölümde yaklaşmıştık bayağı, ben biraz da oynadım video dışında. Hızlıca başlayalım. Umarım bir maçta çıkarız. 40 veriyor mu bilmiyorum ama. Tamam, artı 5 iksirle başladık. Goblin oynayalım ya. Çok goblin çekti canım. Şunu da iki yaptık. O prenses bombacıyı ne iyi vurmadı. Yalnız kaybettik galiba. Evet. Bari prenses olsaydı 8 hasar da kalsaydık. 2 hasar yeseydik sadece ama olsun. Üfürükçü aldık. Rahatsız etme almayı unutmuşum, kusura bakmayın. Arada üstten bildirimler gelebilir. Tamam, üfürükçüyü de 2 yaptık. Şöyle yayalım. Gerçi karşıda şey yokmuş. İleriye aldım azıcık. Ya da Allah. Keşke onu geri alabilseydik. Yanlış 2 adım aldım yanlışlıkla. Kraliçe vuruyor çünkü şu an. Neyse. Kraliçenin görünmez olması ne zaman olacak? Şu an. Alırız ya. Aldık. Hem de hiç kayıp vermeden aldık. Mükemmel. Şimdi Goblin gelecek bir tane. Güzel. Şimdi ben Hayalet ve Altın Şövalye arayacağım. Tamam, gelmedi. Ne yapalım? Kime karşı oynuyoruz? O Prenses, Haydut, Kraliçe. Bu bizim çok antimiz şu an. Genelde bu desteğiyle As'a karşı yeniliyoruz bir de Prenses'e. Ama bakalım. Ağlamak yok, oynayacağız. Evet, olabildiğince şey yapsak. Ya ucu ucuna kaybedecekmişiz gibi hissediyorum. Şu an çok güzel gidiyor ama. Evet, kraliçeden dolayı aldık. Son canlı aldık. 24 can. Bir vuruşta atsa alıyordu kraliçesi. Yani bir seviye falan olsa, daha fazla olsa alıyordu. Ya mızraklı geldi. İyi, dörtlü oldu. Ama evet, hayalet geldi. Ne yapacağız? Assassin'e de kasacağız. Çünkü Assassin artı şeyler, Goblinler aşırı güçlü oluyor. Ben şey denedim.
Ne aldım ya? Zırh veren. Şundan aldım. Pekka ve şey almıştım, şövalye bir önceki maç. O da çok güzel oldu ama çok zorlama oldu. Bu arada kaybettik maçı. Şey roundu. Haydut alır mısın be? Heh, tamam. Güzel güzel, sorun yok. Ya, kraliçeden heveslenmeyelim, alacak ona. Neyse bu arada iki tane can gitti sadece. Çok güzel oldu bu. Ya şu an hiç kimsenin bize faydası yok direkt olarak. Bunu aldık. İyi, şunu geliştirelim. Hadi bunu da geliştirelim. Şey arıyoruz. Altın şövalye gelmedi. Var mı başkasının altın şövalye? Yok. Tamam. Bunu çok sola koydum. Şunu ortaladım. Bombacı koydu bir de oraya. Hayalet iş yaparsa belki prenses falan alırsa şey olur. Şu makinenin seviyesini arttırmamız lazım kesinlikle. 3 olunca o acayip über oluyor. Orada kaybettik aynı adama karşı. Aa, ha öldük zannettim. Çok korktum. İkisinde de prenses kraliçe var bu arada. İkisi de bize şu an çok sıkıntı. Tamam. Paramız var. Altın şövalye miydi o? Aa şeyin 3. seviyesini sattım yanlışlıkla. Kafama bak ya. Altın şövalye. Hızlıca. Ha bombacı yerine koyuyoruz. Tamam. Bir an çok korktum. Dedim. Aa neyse tamam. Seviye artmıyordu. Çok hata yaptık. Ama bu assassin bize çok fayda sağladı çünkü arkadaki kraliçe ve prenses aldık. Bizim en çok onlar zorluyor. Evet, mükemmel, tamam. Bu assassin bizi kurtardı belki de. İkinci olduk garanti. Bakalım üçüncü olabilecek miyiz? Üf, attım. Tamam. Şimdi bizimkilerin şeyi yaşaması gerekiyor. Solda ve sağdalar. Solda 2, sağda 1. O yüzden şu anki dizilimim çok iyi. Kontrol ediyorum. Tamam, şu an bende assassin olduğunu çakmadı. Tam değiştirmedi. Son saniyede o kadar değiştirmez. Ya çünkü yanlış yapar. Evet, mükemmel, mükemmel. Mi? Değil. Kraliçe ölmedi. Abi kraliçenin özelliği 2. Aa, hadi bakalım. 2 kraliçe mi? 3 dart mı? İlk kez dart goblin dedim şu üfürükçüye ya.
Altın şövalyeyi arttırmak istiyorum. Şeyi 4 yapabiliyoruz şu anda. Abi üfürükçüyü sattım. Altın şövalye geldi ya. Böyle yaptık mecbur çünkü lazım. Çok lazım. Bir mızrakçıya 3 yapıyoruz onu da. Evet. Değişmiş. Biz de değiştirelim. Şöyle yaptım abi. Haydut'unu alacağım. Bir de o yüzden ona ekstra 2 tane koydum. Haydut'u ama ya bak kraliçenin can yenilemesi beni delirtiyor. Yok bu sefer kaybetmiş olabiliriz. Bakalım. Aynı senaryo az öncekiyle ama of. Aldık. Yine bir canı kaldı bak. Şu an karakter geliştirirse çok sıkıntı. Abi sat. Şunu da sat. Bunu al. Bunları sat. Yani tamam 4 yıldız <laughs> yaptık. SS alacağım bunu. 4 yıldız bayağı yapılmaz yani. Evet sola banmış. Sağda şöyle yapılır bu arada ya. Neyse. Haydut sağ tarafa bayağı şey gidecekti o yüzden. Evet. Ya biz onları ne kadar saklasan da benim oradaki 4 seviye bütçem seni yok etti. Ay, çok güzel bir zafer aldık ya. Şu an dopamin patlaması yaşıyorum mutluluktan. <laughs> Bakalım kaç kupa almışız yıldız. Eğer direkt 1000'i geçtiysek kapatacağım. Şu an video saatim değil normal. Bakalım. Aa 92. Bir maç daha atacağız. Arkadaşlar evet geldim. Hemen bir rahatsız etmeye aldım. Haydut aldık. 2 yaptık bir de bunu. Tamam. Bir an video gitti zannettim. Tamam. Aa okçuyu da neyse okçuyu satacağım zaten ya. Ama alıp satacağız. Neyse. Tamam. Aldık da almak her zaman iyi mi bilmiyorum. Ruh İmparatoriçesi alabiliriz aslında biliyor musunuz? Neyse.
Ya şunu kesin alalım. Haydut alacağım burada. Okçu işimi satmayacağım. Şu an için kullanıyoruz. Hemen satmak mantıksız. Yani direkt alıp istediğinizi yapacağım diye satmayın. Kullanın baya. Yalnız evet, önde çok karakteri varsa sıkıntı. İyi bari haydutu okçumuzu falan vurmuyor. Güzel. Yani onu haydutu öldürmeden alırsak güzel. Çok güzel, çok güzel. Başta rakibinize zaten vuracaksanız çok fazla vurmak daha iyi. Hatta 9 9 90 999'da kalmış adam. Konuşamadım. Rakibe bakalım. Abi şövalye alırım ben burada ya. Burada da prenses şu aldım. Okçuyla prenses değiştirebiliriz aslında. Değiştirmedik. Evet. İki seviye yapıp prensesi okçunun yerine alabilirdim. Almadım. Beynim yeteri kadar hızlı tepki gösteremedi ve bu yüzden 4 hasar yedik. Neyse. Kötü oldu. Kaça satılıyor bu? 3'e. As alacağız dedik. As çıkmıyor. Ne yapacağız? Prens yakışır buraya. Al. Haydut'u sattım. Haydut'u sattım. GG. Yanlışlıkla haydut'u sattım. Ekranı sileceğim diye. Of elim. Ya basınca ben çıkan şeyi sevmiyorum. Ben sürükleyip satabiliyorum işte. Niye öyle bir şey var? Aman ya. Ya ikilik haydutu sattım. Neyse kazandık ona rağmen. Dev iskelet geldi neyse ki iyi şekilde. O rakibi de aldık, güzel. Bu rakip zorluydu. Yani çok değildi aslında da şey olarak karakterleri zorluydu. Yoksa çok iyi oynamadı bence. Solda prens, altın şövalye, sağda bombacı. Solda prens, altın şövalye, sağda bombacı ise şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Tamam. Haydut'u da 2 yaptık. Bunu, hadi şunu da alalım. Ya biraz karışık oldu. Sadece as yapamadık.
Aslında Mega Şövalye'yi zaten sevmiyorum da. Bilemedim. Neyse. Bilmiyorum, belki iki ası iyidir. Yeterlidir. Alır mıyız? Hadi be. Hadi be. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Aha, ben onu kraliçe sandım. Prensesmiş. Kraliçe sandım bizim karaktere prenses olduğunu unuttum. Neyse. Kaybetme bonusu geldi. Mega Şövalye bu saatten sonra alınır mı? Alınır. Çünkü Brawler veriyormuş zaten bu da. Şövalye at. Tamam. Haydut'u zaten olması gereken seviye yaptık. Çok güzel. Geçmiş karakterle oynuyoruz. Yani burada bir uyumsuzluk var bu arada. Şunların ya en azından bir 3 seviyeleri bilmiyorum gelse şimdi. O da OP mi olur? Bilemedim. Neyse. Yorum yapmayacağım. Bunlardan birinin diğerinin yemesi lazım. Bayağı büyük yemesi lazım. Yani öldürmesi lazım. Çok güzel. İkinci olduk garanti. En aşağı. Bakalım 3 birinci olabilecek miyiz? Ya şu an hani Haydut'u satmasak kaç adım öndeydik. Şu cellatı tabii ki 3 yapacağız. Cellat'ın konumu bayağı iyi sanırım ya da böyle mi olması lazım? Şöyle daha iyi, şöyle. Prenses de bir erkeğe koyacağım da prensesin vurulmasın. Prenses bana lazım bu maç. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok güzel. Cellat'ın şeyini gördünüz mü orada? Hadi dartı da al. Ya üfürükçüyü ne dartı be. Aa, öldük. Yani prenses vs prenses de. Onun özelliklerine bakarsak tabii ki öldük. Adam 999 buradan salarım be. Ya ne yapıyorsun reis? Ben bunları mı istiyorum? Ha? Ver bana adam akıllı şöyle. Bir şey diyeyim mi? Şöyle bir şey yapsak ne oluyor? Hiçbir özellik kaybetmedik. Sadece bir seviye, yani 100, 1200 can kaybettik. Zaten kaybediyoruz. Deneyeceğim. Aa, haydut'u yerleştirmeyi unuttuk. Yani bir sağ alsak prensese de vuracaktı. Neyse.
Asın özelliğini aldık ama haydut yok ya. Onu unuttum kötü oldu tabii. Aa, prenses vs prenses ama benimki yavaş. Cık, maalesef. Abi. Bir vuruşla kaybettik ya. Neyse. Bakalım. Hadi 8 gelir ya. 6 geliyor sanki ama. Üçüncü maç. Aa, evet. Evet. Kapatıyorum arkadaşlar. 1000 kupa olduk. Yani yıldız neyse artık bu. Güzel. Devamı gelecek. Bilmiyorum. Çıkabildiğim kadar çıkmak istiyorum. Ya eğlenceli mod zaten. Normalde de video dışında da keyifli oynuyorum. <laughs> Bu Cracker var ya, çıktı bıraktı ha. Görüyorum hep bunu, en aşağıda bu var. Ya hala ilk 1000'e girebiliriz. <laughs> Bilmiyorum, zor bu arada. İnsanlar çok kısıyor ama bakalım. Böyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir video.